Seninle başladı, seninle bitsin her şey. Sen benim tek mevsimim, öteki renkleri aldığım. Sen benim rotasız başlayan yolculuğum. Her limanda yüzleştiğim sensizliğimsin. Adın hüzün olsun senin. Bir türlü gelmeyen geleceklerim, göremediğim rüyalarım, bir yarısı sende kalan geçmişim ve her gün ve her gün biraz daha kaybolan iyimserliğim. Senin adın hüzün olsun. Gittikçe tuhaflaşan tavırlarım, azalan ideallerim, küstüğüm şiirlerim var. Birbirine benzeyen her günün ardından öyle kalışlarım. Sahi senin adın hüzün olsun. Aklımda kalan şarkı sözleri.